Aradıklarında o tabi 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 ne demek ne demek bayramınız kutlu olsun diyorsunuz. Veya mübarek olsun neyse yani böyle şeyler söylüyorsunuz. İşte bunlar bizim ne olduğumuzu gösteriyor. Tanrı'ya karşı uygun olmayan işleri toplumdan dışlanmamak adına, akraba ve eş dost insanlara mahcup olmamak adına kabullenmemizden kaynaklanıyor. Ama halbuki bizim Tanrımızda mevzular böyle değil. Böyle değil yani. O yüzden de biz bunu ne yapmalıyız arkadaşlar, bu konuyu şey yapmalıyız. Şimdi bununla ilgili, bu anlatacağımız konularla ilgili size ayetler söyleyeceğim. Bu ayetleri yani buradan yazabilen arkadaşlar yazarlar. Yazamayan arkadaşlar da videoları, bunu dedik ya, bu bütün bu yayınları 5'er dakikalık videolar yapıyoruz. 5'er dakikalık videolarda bu şeyi bulurlar. Bu videoyu 5 dakikanın içinde zaten bu yani ayetleri söyleyeceğim. Ve oradan da tekrar bakıp kontrol edebilirler. Evet. İkinci Padişahlar ya da Krallar 21. bölüm 3. ayet. Yine İkinci Padişahlar veya Krallar 23. bölüm 10. ayet. Yeremya 48. bölüm 7. ayet. Yine Yeremya 17. bölüm 2. ayet. Yine 2. Krallar 23. bölüm 13. ayet ve yine 2. Krallar 17. bölüm 16. ayet. Yeremya 32. bölüm 35. ayet ve yine Yeremya 19. bölüm 5. ayet. Ve Hakimler kitabı 6. bölüm 28. ayet ve yine Hakimler kitabı 2. bölüm 13. ayet. Ve Sefenya 1. bölüm 4. ayet ve Yuhanna 4. bölüm 16, 17, 18. ayetler. Şimdi bu ayetleri baktığınızda yahu bunun bayramla seyranla ne alakası var bunların diyeceklerinizi biliyorum. Diyecek insanlar da çıkacaktır zaten. Ama biliyor musunuz bayram ne demektir? Az önce söyledim. Ve Tanrı bayramı nasıl nitelendirmiştir? Baktığınızda Mısır'dan Çıkış kitabında ve yasanın tekrarı yani kanunun tekrarı kitabında Tanrı kurallarını koyduğunda ve orada neyi bayram olarak kutlamaları gerekiyor insanların? Neyi? Yani bayram kelimesini söylüyor anlamını orada Tanrı. Sevinmek, biat etmek, kabullenmek, Tapınmak. Bayram kelimesinin başka bir manası yok ki. O yüzden de ve burada da bunları okuduğunuzda zaten bir takım şeyleri anlayacaksınız. Ben size burada Yeremya 7. bölüm 18. ayeti okumak istiyorum. Şöyle söylüyor. Diyor ki çocuklar odun topluyor, babalar ateş yakıyor, kadınlar, bakın kadınlar ne yapıyormuş? Gök kraliçesine pide pişirmek için hamur yoğuruyor. Evet. Beni öfkelendirmek için başka ilahlara dökmeli sunular sunuyorlar. Evet. Dökmeli sunu ne biliyor musunuz? O şekilli hamur işleri. Evet, sunuyorlar. Şimdi ben size şunu söylemek istiyorum. Yahu eğer ki bir insan ateş yenir mi kardeşim? Yenmez. Peki ateşin bir şey olarak yani bir güzelliği var mıdır? Yok. Yani ateş ya ısınmak için yakılır ya da bir şeyi pişirmek için yakarsın. Ama başka bir amaç uğruna bu ateş kullanılmaz yani. Başka bir amaç uğruna kullanılmıyor ateş. Cezalandırmak için Tanrı ateşi cezalandırmak için veya eğitmek için kullanıyor. Tabii ki bunu yine kutsal kitapta, mukaddes kitapta ayetlerini görebilirsiniz. Ama velakin ateş eğer ki bir insan bayram sebebi dolayısıyla ateş yakıyorsa bunun adına tapınma denir. Başka hiçbir şey denmez.
Ben de üstünden alttan dur.
Eğer bir insan, herhangi bir insan eğer ki bir bayram meselesinden dolayı bir yerde ateş yakıyorsa ki bu ateşin üzerinde yemek pişirmeyip, mangal yapmayıp bu ateşin üzerinde yani ısınmak maksadıyla kullanmıyorsa bu ateşi, bunun adına tapınmak denir. Çünkü neden? Bu ateşi yakarken yakmaktaki bir amacı var. Bu ateşi yakmalıyım ve bu ateşi yaktıktan sonra bir takım dileklerim olmalı. Ve bu ateşi mutlaka yakmalıyım. Yani neden?